Herkese selamlar. Cenoa ile ilgili merak ettiklerinizi cevaplandırmaya devam ediyoruz. Hiç vakit kaybetmeden ilk soruyla başlayalım. Cenoa ile A B D banka hesabı açmak ne kadar sürer ve bunun bir ücreti var mı? Cenoa ile hesap açma ücreti ödemeden sadece kimliğinle üç dakika içinde A B D banka hesabını açabilirsin. Eğer şirketin için A B D banka hesabı açmak istersen de kurumsal kimlik doğrulama süreçlerinden dolayı hesap açılışı yaklaşık bir iki hafta sürer. Cenoa A B D banka hesabıma yurt dışından ödeme almanın masrafı ne kadar? Cenoa ile e-ticaret platformlarından ve yurt dışı müşterilerinden binde beş maliyetle ödeme alabilirsin. Yani bin dolarlık satış yaptığında dokuz yüz doksan beş dolar direkt sana kalır. Hem bireysel hem de şirketim için A B D banka hesabı açabilir miyim? Evet, hem bireysel hem kurumsal hesap açabilirsin. Üstelik her iki banka hesabını da aynı Cenoa hesabıyla kolayca yönetebilirsin. Cenoa'nın sağladığı dolarla harcama yapabileceğim bir kart var mı? Cenoa'nın iş ortağı Redot Pay'den fiziksel veya dijital kart çıkarıp hesabındaki dolar bakiyenle harcama yapabilirsin. Dijital kartını Apple Pay veya Google Pay'e ekleyerek telefonunla tüm dünyada alışveriş yapabilirsin. Gördüğün gibi Cenoa'nın yurt dışına satış yapanlar için sunduğu ayrıcalıklar saymakla bitmiyor. Cenoa ile başka neler yapabileceğini öğrenmek istersen cenoa nokta com adresini ziyaret edebilirsin. Cenoa ile ilgili başka soruların varsa yorumlarda bizimle mutlaka paylaş. Görüşmek üzere.